Arkadaşlar, videomu hoş geldiniz. Bu videoya üç yüz bin like gelirse, yani gelebilirse, bu serinin devamını çekeceğiz. Hangi video çekelim arkadaşlar? Hangi video? Hangi? Hangi video çekelim arkadaşlar? Yorumlara yazın ama bugün yazın arkadaşlar. Bugün yazın, yazın da e, okuyayım, sonra sonra çekelim o videoyu. Abim de okulda ama. Ama şu an yeni kalkmıştı sayılmam. Saat kaç biliyor musun? Saat şu an on. Biliyor musunuz? Sabahın on saat. Sa sabahın onu. Arkadaşlar. Hadi atın bakalım, hadi bakalım. Buna abone olmanıza gerek yok. Like atmanıza gerek yok. Yorum yapın. Yani, yani ben bu videoyu istiyorum. Ben bu videoyu istiyorum. Yapalım. Yani abone olmaz, like olmaz. Yorum atın hadi.